Köpeklerle ilgili pratik bilgiler ve ipuçları. Tam bir rehber. Köpekler sadakatleri ve sevgileriyle hayatlarımıza büyük bir zenginlik katarlar. Onlarla sağlıklı ve mutlu bir ilişki kurmak için doğru bilgi ve uygulamalara ihtiyaç vardır. Bu rehber köpek bakımı, eğitimi, sağlığı ve sosyalleşmesiyle ilgili pratik bilgiler ve ipuçları sunmaktadır. bir. Köpekler için sağlıklı beslenme. Gerekli bilgiler, yaş, cins ve aktivite seviyesi, köpeğinizin yaşına, cinsine ve ne kadar aktif olduğuna göre beslenme ihtiyaçları değişir. Yavru köpekler yetişkin köpeklere göre daha fazla kaloriye ihtiyaç duyarlar. Çok aktif köpekler de daha fazla enerjiye ihtiyaç duyar. Mama kalitesi, kaliteli, dengeli ve köpeğinizin yaşına uygun mama seçmek çok önemlidir. Mama etiketlerini dikkatlice inceleyin ve protein, yağ, karbonhidrat ve vitamin mineral oranlarına bakın. Düşük kaliteli mamalar uzun vadede sağlık sorunlarına yol açabilir. Besin alerjileri, bazı köpekler belirli besinlere karşı alerjik olabilir. Eğer köpeğinizde cilt sorunları, sindirim problemleri veya diğer alerjik reaksiyonlar görüyorsanız, veterinerinizle konuşun. Pratik ipuçları, mama miktarını ölçün. Köpeğinizin kilosunu ve aktivite seviyesini göz önünde bulundurarak mama miktarını belirleyin ve her öğünde aynı miktarda mama verin. Aşırı besleme obeziteye yol açabilir. Taze su, köpeğinizin her zaman taze suya erişimi olduğundan emin olun. Su kabını düzenli olarak temizleyin. Ödül mamaları eğitim sırasında veya ödül olarak küçük miktarlarda ödül maması kullanabilirsiniz. Ancak bunların günlük mama miktarına dahil edildiğinden emin olun. Besin takviyeleri, veterinerinizin önerisi olmadan köpeğinize besin takviyesi vermeyin. iki. Köpeklerde eğitim ve itaat komutları. Adımlar, temel komutlar, kalk, bekle, bırak, hayır gibi temel komutları öğretin. Kısa ve net komutlar, karmaşık komutlardan kaçının. Her komut için aynı kelimeyi kullanın. Pozitif pekiştirme, iyi davranışları ödüllendirin. Ödül olarak ödül mamaları, sevgi gösterileri veya oyun kullanabilirsiniz. Tutarlılık. Eğitimi düzenli ve tutarlı bir şekilde yapın. Aynı kuralları her zaman uygulayın. Sabır, köpeğinizin öğrenme süreci zaman alabilir. Sabırlı olun ve pes etmeyin. Pratik ipuçları, kısa eğitim seansları, kısa ve sık eğitim seansları daha etkilidir. Köpeğinizin dikkatini kaybetmeden önce seansı bitirin. Bunu bir ortam, eğitim seanslarını olumlu ve eğlenceli hale getirin. Rerav, gerekirse profesyonel bir köpek eğitmeninden yardım alın. üç. Köpeklerde egzersiz ve aktivite. Adımlar, yürüyüşler. Köpeğinizin cinsine ve yaşına uygun düzenli yürüyüşler yapın. Oyunlar, köpeğinizle oyun oynayın. Top getirme, saklambaç veya diğer oyunlar hem fiziksel hem de zihinsel olarak